Ee, arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Bekon var. Motive'nin arkadaşı. <laughs>
Aynen Alev. Aha. Nasıl bu o şarkı Ale Alev?
Neyse. İşte beraber e, yoldaş oynayacağız. Götten yemeyi düşünüyoruz.
Falan filan falan filan.
<clears throat> Başlatıyorum ben burada.
Oy çakmışım sana yoldaşla.
Neydi? Or.
Bak bak bak. <laughs> Lan ben yoldaş oynamadım ki başlattı. Nerede oynadım amına koyayım?
Abi, abisine kastırmış gelmiş. Yapacak bir şey yok.
Ah siktir lan oradan. Bak işte ben.
Abisine <laughs> kastırmış gelmiş.
Ulan abim, abim oynamış mı acaba? Harbiden?
Nesin sen lan? Ne o? Nova dört mü? Nova dört.
Nova dört çakmışım.
Ya bırak hadi ya. Arkadaşlar bu arada profil resim nasıl ya? Ya.
Oy evlere bak on sekiz on dört on beş yazık.
on sekiz on dört senin kaç?
yirmi altı yirmi altı yirmi iki yirmi iki.
Çok fark var amına koyayım ya.
Yat stikmişim o yat oğlum aşağı. Aa ödül gelecek bir şeyde.
O Inferno geldi. Inferno şey değil mi ya? Zula'daki Gaziantep mülteci kampı.
Öyle harita var mı Zula'da?
He, bu aynısı var Inferno'nun ismi şey Gaziantep mülteci kampıydı.
Ben emin et.
<laughs> Vallahi. <laughs> Fotoğraf fotoğrafı koyarım.
Ben Zula'da gemi oynadım ya gemi oynarken. Gemi oynadım.
Gemi iyi map'ti ya. Ama Zula direkt yarrak gibi bir oyun olduğu için.
Başka ne? Buraları kesin diye mal mal konuşuyorum zaten.
Ha ya uğraşamam.
Ee,
Kanka benim crosshair gitmiş.
Kitap gitti amına koyayım.
nasıl gitmiş?
Ya baya neyse bununla oynarız ya. Senin crosshair iyi mi?
Abi al, güzel benimki.
Oyuna girmen için alamıyorum amına.
Gireyim alırsın. <laughs> Evet oyuna gire, oyuna gireyim alırsın.
Baba XANTARES izle bak gel öğren amına kodum.
Şimdi senin ananı avradını bir
Oyna, ya girsene şu oyuna ya.
Gelsene buraya.
Oyuna ilk defa
Gelsene gelsene. Kız gelsene gelsene.
Orospu. Babante'ye bak.
oyuna ilk defa girince böyle oluyor ya.
Oo. O.
Attın mı?
Hadi. Senin cross'u alalım. Neyse senin cross'unu aldık kanki.
Tamam kanki. Bak görürsün işte. Sürpriz.
Bu ne amın?
Dünyanın en iyi cross'u. Dünyanın en iyi cross'u mesela.
<laughs> Bir tane obez kara var ya ona benziyor amına.
Ananı sikeyim.
Siktir lan. Ee, sola koştum kanki.
Kanki sol bende sol bende go go go. F P S'i nasıl iyi mi?
Çekil ben geçiyorum. İyi ya yüz yetmiş. Yakın lan onu sikeyim. Öldü orospunun çocuğu.
Arka gelir gibi. Gel ben önden oynayayım.
Lan silahımı attım. Dur dur. Siktir.
Nerede? Bok çukuru mu? Nerede? Pit pit pit.
Ee, ya ben ne dedim amına kodum. Gel şuna gel üstüne öyle ya.
Yattı oğlum. Yattı.
Yat aşağı koçum.
Kanki götten yeme garantili cross.
Ben bir sola flash atıp çıkma işi.
At sola flash at.
Yarak burası gayet iyi.
Çık çık tamam at at. Nerede info yok. Tık sol boş. Bu U S B çekelim.
Büyük neyse atmayan flash. Ben gidiyorum.
Solda var galiba.
Pite bomba at. Ananı sikeyim ne oluyor?
Amına kodumun oğlu. Bir tek sen zekisin değil mi? Nerede info var mı? Pit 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 pit.
Pitte pitte yine. Bak çukura.
Tamam bekle vuracağım.
Ben de five seven var git vur.
Şöyle ananı sikeyim. Aa ben adam...
Aa. O five seven ne kadar boktan bir silah. Öyle amına koyayım.
Oy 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 oy. <laughs> five seven de atsana.
Oğlum benim oyunun ayarlarım yüksek ya. Ah.
five seven de at. Ver.
Benim oyunun ayarları yüksek galiba. Hala çok detay
Ağlama hadi oyna.
ama.
Onu düşür ya.
Sen git oraya. Ananı sikeyim.
Yattı kaşarın biri.
Ee, şeyde evin altında. Oraya gitmiş. Lan amına koyayım. Seni atacağım bombayı sikeyim.
İzle. Ay!
Öl ya.
Allah belanı versin.
Lan oğlum elli vurmuşum, vuramadım mı bir iki tane amına.
Kötürüm. Kötürüm, kötürümsün.
Allah ya sus, iki vurmuş amına koyayım gelmiş.
Kötürümsün. Kötürüm.
C S'de sikim şey A.
Yo.
Ben sola flash atıp pikleyeceğim.
Ben hepsi gidiyorum.
Hop kör attık. Ananı
<laughs> What's going on man?
sikeyim ben de körüm.
Ne oluyor? Porno mu? Dur geliyorum. O ibne e, pitte yine.
Biri pitte de diğeri amına kodumun yok, siktir git.
Ananı sikeyim çıktı. Önümde şu an. Bravo oğlum kaşar.
Bravo ya. Abi adam Nova dört ama biz de yani şeyiz ya, Nova biriz.
Derin, biz de deriniz. Öyle şey.
Bana bir Deagle'lar.
Bu ne lan?
Aa, benim skin işte.
Hop flash at.
Oğlum direkt S atıyor bir ibne. Kerim bunu. Sağdaki iyi oynuyor.
Siktir git. Oh oh oh.
XANTARES peak!
Helal lan.
Oh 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 oh.
Oğlum benim F P S yine düşüyor ya.
Ağlama hadi oyna.
Aa.
O ayarları düşür ya.
Oğlum bu ilk oynadığımda böyle ya düşük en düşük ama. Ya bu C S yapacağın optimizasyonu sikeyim senin, tamam mı?
Ne diyor la?
O ne oğlum, ne diyor la, çük mü diyor? Git oğlum, ben bunu içmem.
Sikeyim böyle oyunu ya.
Bir tane daha flash alalım.
Ben sola açacağım flash direkt koş.
Koşuyorum zaten. Bu adam nerede biliyor musun?
Öldü.
Şurada falan.
Lan o da sağda ev, evde evde evde. En son evin içindeydi. Şu an nerede bilmiyorum. Orada öyle.
Aa!
Öl ya.
Geber ya.
Atsana.
Eyvallah.
Abi videodasın diye sıktın A K.
Eyvallah eyvallah.
Ya smoke ne oğlum? Lavuk buraya smoke atıyor.
Amına kodum.
Al sen bomba, ben de O ne lan bu?
Hı? Aynen. Alak da beş üç öne geçecek ya. Atacağım molotof sikeyim, bombayı sikeyim kanka.
Hepsi smoke attı oğlum bu lavuk ne yapıyor ya?
Sikerim o bacını şimdi.
Fight'ta fight'ta. Seni atacağım flash'ı sikeyim vurdum. Mu?
Yo nerede? Neresi lan
Fight'taydı en son. Bu short'ta short'ta. Seni atacağım flash'ı sikeyim ben ya.
Öncelikle sakin oluyorsun.
Gördün mü?
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma. Abim burada yarra.
Beyinsiz ya.
Allah Allah.
Bel belamı siktim belamı. İki short iki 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 iki.
Koştular la.
Hadi ya. Dur short'a kaçtı geri.
Long gelir artı bir ya da ev gelecek de bakalım.
Evet. Bir can, bir can, bir can, bir can. Evin içindeydi en son. Bir body ölüyor. Evden gelecek. Arkalama. Neyse.
Tam kalkan Deagle oynayalım kanki ya. Yelek ve kask alıp götlerimize sokalım.
Kask aldıysan malsın.
Ben arkamdan dönük çıkacağım, flash atacak. Hadi.
Hmm.
Attı, döndüm. Ananı sikeyim. Ananı Ananı sikeyim ya. Ya sikerim ya. Neredesin İzmir? İzmir boş kanki.
Ee, ne oldu? Bana mali at ipne.
Kör vurmuşum adamı.
A K'si var adamın.
Lavuk gel buraya. Lavuk, lavuk sardı aga bizi.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Helal.
Baba yani oğlum.
Ben bir A- AK alayım. Aa. Aa neyse. Hani kaçıncı maçın bu?
Neydi?
Kaçıncı C S'de?
İlk.
Siktir lan sen girmedin mi oyuna?
Yo.
Niye? Bak.
Biliyoruz oğlum.
Oy aha bile body atıyor.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuş.
Sanki yani tap bastığım zaman bir şeyler gözüküyor yani.
Eee, beklesene sen.
Kimin Nova dört alması lazım?
Bekle ben bir açılayım. Rahatta kal. Kaç F P S oynuyorsan mesela şu an?
Kanki sana şöyle iki yüzden aşağı değildir.
Ya benim yüz kırk amına koyayım. Her zemin altında F P S oynuyorum ben.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan. Vallahi.
Ananı sikeyim.
Yat oğlum. Ananı sikerim, ananı sikerim.
Tamam, ben vuracağım onu. Tamam ben vuracağım onu. Ananı daha dört canım kaldı. Aa. Ay amına koyayım. Bana gelince bir tane mermi atsın orospunun çocuğu.
Sen
Ağlama hadi oyna.
biraz kötüsün ya galiba.
Ya siktir lan adam işte.
Ben de bir A P aldım.
Buna gerek yok. A W P mi? Senin amına koyayım ben sefayla çekiyorum adam A W P.
Ölme, geri kaç. Bak vereceğiz.
Beni gördün mü acaba? Bak kaçarım şu an yerime bak.
Görmüyorum ki.
Çok iyiyim ya. Yeri yok burada evde. Abi burada short.
Short mu?
Şurada da.
Dur bakayım bir aşağı atalım adama. Oy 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 oy.
Ya da.